Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Son zamanlarda aklını kadın ve kızlarla bozmuş olan yaşlı bir adam karısından memnuniyet duymuyor, onun yaşlandığını gördükçe hayattan soğuyordu. Kendisine yeni heyecanlar arayan yaşlı adam biraz hovardalık peşinde koşmak istiyordu. Ancak bunu alenen ve ulu orta yerlerde yapamazdı. Örneğin bir gece kulübüne gidecek olsa onu orada gören birilerinin bu durumu ifşa edip kendisini ailesine rezil etme ihtimali vardı. Bu riski göze alamayan adam işe önce kendisine bir eşyalı daire kiralamakla başladı. İkinci evini kimseden habersiz tertip ettirip düzenleyen adam daha sonra burayı aktif hale getirmeyi hedefledi. En önemli şey buraya getireceği kızları veya kadınları nereden bulacağıydı. O, yapısı gereği hayat kadınlarına meyleden biri değildi. Bundan hoşlanmıyor, hatta iğreniyordu. Gidip bir yerlerde genç kızlarla tanışıp gezecek hali de yoktu. Bir gören olursa onun için sorun olurdu. Bunun üzerine teknolojinin nimetlerinden faydalanmak isteyen adam hemen kendisine sosyal medya hesapları açtı. Ancak adam buraya kendi ismini ve fotoğrafını koymadı. Bunun yerine kendisinden daha genç ve daha dinamik birinin fotoğrafını koydu. Sonrasında vakit buldukça evden girdiği hesaplardan genç kızlarla yazışmaya başladı. Genç kızlarla yazışan yaşlı adam onlardan birkaçını oltaya getirmişti. Ancak buluşma ayarlamak için hala her şey çok erkendi. Üstelik onun fotoğraflardaki kişi olmadığını gördüklerinde herhalde kendisiyle görüşmek istemeyeceklerdi. Bunun üzerine taktik kurmaya karar veren yaşlı adam buluşma ayarlayacağı bir kıza gerçek fotoğraflarını göndererek "Bu adam benim babam, seni almaya o gelecek. Birlikte bir yemek yer, sonrasında da bize geçeriz" demişti. Genç kız işi olduğu sandığı flörtünün babasının kendisini almaya geleceğinden rahatsız olmamıştı. Hatta bu ilişkiyi ciddi bir boyuta getireceğinden çok da memnun olmuştu. Belirlenen gün ve vakitte yaşlı adam genç kızla onu çağırdığı restoranda buluştu. Bir süre yalandan yere oğlundan haber bekleyen yaşlı adam uzun bir süre sonra birini arıyor gibi yaparak telefonu açtı ve "Tamam oğlum, biz yiyip geliriz" dedi. Daha sonra oğlunun evde beklediği yalanını söyleyen adam genç kızla yemek yiyerek onu alıp eve götürdü. Genç kız eve geldiğinde flört ettiği kişiyi burada da bulamayınca gerçeği anladı. Yaşlı adam genç kızı elinden kaçırmamak için onu sakinleştirmeye çalıştı ve zorla zapt ederek yatağa attı. Genç kız gençliğinin baharında sahip olduğu en değerli şeyi yaşlı bir adamın kollarında kaybetmiş oldu. İstemeden kurulan bu ilişkiden sonra evi terk eden genç kız internetten atılan mesajlarla birlikte yaşadıklarını polise ihbar etti. Yaşlı adam hakkında açılan soruşturmada beyan ettiği isimde bir oğlu olmadığı ortaya çıkınca kurduğu tuzak ortaya çıktı. Büyük bir rezillik ortaya çıkmış, ailesi her şeyi öğrenip yaşlı adamdan uzaklaşmıştı.
Bir Müslümanın başka Müslüman kardeşleriyle ister karşılıklı isterse sanal ortamda olsun konuşup dertleşmesi güzel bir şeydir. Ancak bu aynı cinsiyette olanlar içindir. Bir erkeğin bir kadınla konuşması ise bazı yönlerden dikkat etmeyi gerektirir. Örneğin aşk, sevgi, gıybet, yalan ve şehevi hisleri uyandıran şeylerden olursa bu kesinlikle doğru değildir. Bu konuda kişinin evli veya bekar olması fark etmez. Evli birinin günahı ise daha fazla olur. Fakat dini konularda Allah'ı, ölümü, ahireti ve dini duygu ve düşünceleri hatırlatan konuşmalar olursa elbette bunlar yasak olmadığı gibi sevabı da vardır. Ölçünüz bu olmalıdır. Bu ölçülerle hareket ettiğiniz zaman günaha girmeyeceğinizi ve kendinizi koruyacağınızı söyleyebiliriz. Ayrıca yaptığınız işi bir de vicdanınıza sormanızı tavsiye ederiz. Vicdanınız rahat değilse o işten vazgeçiniz. İleride evlenecek iki çiftin sadece yanlarında akrabalarından birer kişi bulunmak şartıyla bir yerde oturup yalnız konuşmaları caizdir, hatta sünnettir. Fakat flört tarzı ilişkilerde kadın ve erkeğin yanlarında akrabaları bulunsa bile konuşmaları caiz değildir. Dinimiz zinayı yasakladığı ve haram saydığı gibi zinaya götüren yolları da tıkamış ve haram saymıştır. Aynı şekilde de internetten tanışılan birisiyle istediğiniz gibi havadan sudan konuşmak ve chatleşmek caiz değildir. Şayet ona İslamiyet'i anlatıp sevdirmeye çalışsanız o başka meseledir. Yoksa başka tarzda konuşup sohbet etmek insanı yanlış neticelere götüreceğinden caiz görülmemektedir. Ayrıca sağlam ailelerin ve aile bağlarının kurulabilmesi ve tesis edilebilmesi için evliliğin sağlam temellere dayandırılması gerekir. Bu nedenle İslamiyet görücü usulü teşvik etmekle beraber adayların birbirleriyle görüşmesini de esas kabul etmiştir. Buradan yola çıkarak diyebiliriz ki birbirlerini hiç tanımayan ve ailece de tanışmayan iki kişinin internette birbirlerine verdikleri ifadelere güvenip de evlilik gibi ciddi bir işe yeltenmemeleri gerekir. Çünkü bu şekilde bir tanışma hüsranla sonuçlanabilir. Bizim kanaatimiz sizin veya herhangi bir insanın böyle bir yöntemle evliliği seçmemesidir. Sünnette bu hususta iki yol görüyoruz. Birisi kişinin güvendiği bir kadına evlenmek istediği bir kıza bakması için göndermesidir. Enes bin Malik bu konuda şöyle bir rivayeti vardır. Resulullah Ümmü Süleym'i bakması için bir kadına göndermiş, ayak üstlerine bak, ağzını kokla buyurmuşlar. Bu isteklerden gaye bacaklarının düzgün olup olmaması, diğeri de ağız kokusunun olup olmadığıdır. Bu mesele iki taraflıdır. Yani aynı husus kadın için de söz konusudur. Evlenecek kız da evlenme niyetinde olduğu erkeğe birisini göndererek aradığı özellikler neyse onu öğrenebilir. Evlenecek tarafların birbirini araştırmasının sünnetteki diğer bir şekli de doğrudan birbirlerini görmeleridir. Bunda erkek evleneceği kızın yüz ve beden güzelliğini öğrenir. Burada ancak yüzüne, ellerine ve boyuna bakabilir.
Yüz güzelliğe, eller zerafete ve hayra delalet eder. Boy da uzunluk ve kısalığı hakkında kanaat verir. Bu meselede Peygamberimizin bizzat verdiği ruhsat vardır. Ebu Humeyd'in rivayetine göre Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuşlardır. Sizden biriniz bir kadınla evlenmek istediğinde ona bakmasında bir sakınca yoktur. Ancak evlenme niyetiyle bakması caizdir. Bunu baktığı kadın bilmese de hüküm değişmez. Hatta bu hususu sevgili Peygamberimizin teşvik ettiğini de görüyoruz. Şöyle ki Muğire bin Şube bir kadınla evlenmek istiyordu. Peygamberimiz ona git onu gör. Zira görmek aranızda ahenk olması bakımından daha iyidir buyurdu.